Yurt ilçe müftümüzden Kadir Gecesi mesajını verecek.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli hemşehrilerim, bugün Kadir Gecesi. Ayların en değerlisi olan Ramazan'ın içerisinde günlerin, gecelerin, senelerin en değerlisi olan Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Kadir Gecesi kendini değerlendirmek, Allah katında değerini artırmak isteyenler için, insanlar nezdinde kıymetlenmek, değerlenmek için çok büyük bir fırsattır. Bu gece her zaman ele geçmez. Bu geceyi hakikaten çok büyük bir fırsat bilip değerlendirelim. Bu gece yatsı namazlarımızı camide kılalım. Bu gece yeniden Rabbimizle sözleşmemize güç, kuvvet, kudret katalım. Ve şöyle söz verelim. Ya Rabbi, bu geceden itibariyle Kadir Gecesi hürmetine, Ya Rabbi, Kur'an'ın yolundan ayrılmayacağım. Ya Rabbi, senin yolundan ayrılmayacağım. Ya Rabbi, bu bedeni bize emanet ettin. Bu bedeni cennete taşıyacağım Ya Rabbi diye inşallah Rabbimize söz verelim. Yolumuz, yönümüz doğru değilse, namazlarımız eksikse, ibadetlerimiz eksikse yeniden kendimize çeki düzen verelim. Muhasebe yapalım. İnşallah bu geceyi gece teheccüd namazı kılarak, Kur'an meali okuyarak, Kur'an okuyarak, Rabbimize tövbe ederek, tesbihat çekerek inşallah değerlendirilmiş olalım. Rabbim Kadir gecemizi mübarek eylesin, bereketli eylesin, Allah katında kıymeti, kadri artanlardan eylesin.
Allah razı olsun hocam verdiğiniz bilgiler için.